Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Kaz Dağları'nın organik elmalarıyla ve yine mandıramızın nefis yayık tereyağıyla bir elmalı turta yapacağım. Takipte kalın. Yuvarlak kalıba yapmayacağım çünkü kalabalık olacağız ikramımda. O yüzden böyle bir dikdörtgen borcama elimle yağını eritmeden tereyağını bu şekilde yayıyorum. Evet değerli takipçilerim, bu şekilde hamurumu dikdörtgen borcama yaydıktan sonra çatal yardımıyla delikler açacağım havalansın, fazla kabarmasın diye. Tüm elmalı pasta ve tartlarda elmalar rendelenir ve tavada biraz şöyle öldürülür tabiri yerindeyse. Ben öyle yapmıyorum. Ben her şeyin çiğden koyuyorum. 4 tane elmamın kabuklarını soydum. Kare kare doğradım. Bol tarçın, tekrar tereyağı. Malzemeyi her zaman bol kullanmaktan yanayım. Cevizim. Buranın cevizi çok güzel. Sipariş verebilirsiniz. Ve tabii ki olmazsa olmazı kuru üzüm. Ayrıca vitamini de bir şey olacak. Bu karışımı da karıştırdıktan sonra hamurumun üzerine yayacağım. Hamurumun bir parçasını dolaba koydum. Üzerine rendeleyip fırına süreceğim. Bunun içerisinde neler var? Sayfamda malzemeyi tam ölçü olarak da vereceğim. Tabii ki bu karışımı da biraz tatlandırmak gerekiyor. Bunun için de ben yine bizim meşhur Kaz Dağlarımızın balından kullanacağım. Sizlerle bütün paylaştığım tariflerimde dikkat ederseniz kendimden bir şeyler katmayı ihmal etmiyorum. Malzeme bol olacak, kaliteli olacak ve biraz önce de anlattığım gibi kalan hamurumu dolapta beklettim. Rendeden geçirip üzerini kapladıktan sonra 175 derece ısıtılmış fırında bu leziz turtamı pişireceğim. Evet, son hali turtamın bu ya da tartımın, pastamın adını ne şekilde koyarsanız. Mom & Kid elmalı, bol tereyağlı malzemeli elmalı turtamı fırına sürüyorum. 175 derece. Elmalı turtamın fırından çıkmış son hali. Tabii ki son dokunuşta pudra şekeri. Efendim afiyet olsun. Çayınızın, kahvelerinizin yanında harika bir ikram. Üstelik sağlıklı. <laughs>